Asla arkana bakma. Daima ileriye bak ve ilerle. Hayatında yanlışlar yapmış olabilirsin. Ama hepsi geride kaldı. Onları düşünerek, onları daima hatırlayarak ilerleyemezsin. İleriye gidemezsin. Geleceği yaşayamazsın. Geçmişe takılıp kalma. Her insan hata yapabilir ama yaşandı ve bitti demek lazım. Sürekli dikiz aynasına bakarak o yolu tamamlayamazsın. Kaza yaparsın. Onun için geçmişi unut. Yaşandı ve bitti demen lazım. Artık yeni hedefler, yeni yollar, yeni kapılar keşfetmek lazım.